Merhaba arkadaşlar, motorumuz Forza 250. 5000 kilometre önce beşli balata takmıştık. Görüyorsunuz. Renkte herhangi bir değişiklik yok. Nasıl bu beşli balatadan memnun musun kardeşim?
Güzel abi. Güzel performans çekişi.
Nerelere gittin bununla?
Antalya'ya gittim. İzmir'e gittim.
O sıcaklarda değil mi?
Tabii. İki kişiydik hatta. Motor doluydu. Yani güzel abi. Çekişi olsun, gidişi. Yakıtı güzel.
Evet. Peki beşli balata gerek yok diyenlere ne diyorsun?
Abi yani kullanmaları lazım abi. Denemeleri lazım, öyle diyeyim yani. Anlatılmaz.
Bunun bir level üstü de var. O da hiç kullanmadım ama iyi olmadığına eminim diyenler var mesela. O da cahillik diyoruz ona.
Abi anlatılmaz yaşanır bu abi.
Yani arkadaşlar, Forza'nız varsa mutlaka bu beşli balatayı taktırın. Herhangi bir titreşim sorun falan yaşadın mı?
Yok, yok abi. Bir sıkıntı yok.
Tamamdır. Elimizde mevcut arkadaşlar. İsteyen olursa il dışına kargolarız ya da gelirsiniz montajını yaparız. Forza 250. 21 ve 25 arası Forza'larda oluyor.